Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Adar. Bugünkü konumuz Microsoft S Q L Server üzerindeki bir veri tabanında sorgu yazarken sorgu sonuçlarının where komutunu kullanarak, where operatörünü kullanarak e, sınırlandırılması. Kısaca başlamadan önce kendimden bahsedeyim. Silikon Akademi'de eğitmen ve danışman olarak çalışıyorum. S Q L Server'ın çeşitli versiyonları ile ilgili e, ekranda gördüğünüz kitapların yazarıyım. Bunun dışında hem yerel hem uluslararası birçok platformda S Q L Server ile ilgili yazılar yazıyorum. E, keza yine S Q L Server eğitimleri veriyorum uzun zamandır ve Microsoft Certificate Trainer sertifikam var. E, bunu geçtikten sonra hemen konumuza dönebiliriz arkadaşlar. E, where komutunu select ile beraber kullanıyoruz arkadaşlar. Daha önceki e, videolarda gördüğümüz gibi select komutuyla beraber bir tablodaki kolon listesini vererek tüm kayıtlara erişebiliyorduk. Fakat bazen tüm kayıtları değil, sadece bizim belirttiğimiz koşula uyan kayıtlara erişmek isteyebiliriz. İşte böyle durumlarda e, ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar select komutuyla beraber where komutunu kullanmamız gerekiyor. Dikkat ederseniz yazım şekli olarak e, from'un hemen altında yer alıyor where. Tam olarak burada. E, where'den sonra bir expression'ımız var arkadaşlar. Buradaki expression dediğimiz şey e, true veya false döndüren boolean bir değer. Yani nasıl? Bizim karşılaştırma operatörlerimiz var. İşte eşittir operatörü, büyük, küçük, büyük eşit, küçük eşit gibi. E, bunlarla karşılaştırıp bunların sonucunda true veya false, yani doğru veya yanlış dönen bir ifade bize expression olarak yeterli oluyor. E, benim burada yazdığım koşula uyan kayıtlar, daha doğrusu satırlar, biliyorsunuz tablo e, iki boyutluydu. Satır ve sütunlardan oluşuyordu. E, benim burada yazdığım koşula, örneğin e, yaş eşit yirmi gibi bir koşul yazdığımda yaş kolonunda yirmi değerine sahip tüm satırları ekranda listelemiş olacağım. Hemen isterseniz e, where komutunun sorgularımızda nasıl kullanıyoruz demo üzerinde görelim arkadaşlar. Hemen ben Management Studio'yu açacağım arkadaşlar. E, sorgumu hemen şöyle new query diyorum ve sorgumu yazmaya başlıyorum arkadaşlar. E, select from tablo adı production nokta product tablosunu yine kullanalım. Product I D, name, color ve list price kolonlarını arkadaşlar ekrana listeleyelim. Bakın sorgumu yazdım. Bildiğiniz gibi sorgumu yazdıktan sonra execute tuşuna ya da F beşe basarak sorgu sonucunu ekranda görüntüleyebilirim. E, dikkat edin arkadaşlar, sorgu sonucum ekranda göründü. dört tane kolonum var. dört tane kolon yazdım. Ve bunları arkadaşlar dikkat ederseniz <clears throat> sorgu sonucu olarak tablodaki tüm kayıtları gördüm. Bakın beş yüz dört tane kayıt var burada görüyoruz. Fakat ben beş yüz dört tane kayıt değil de sadece e, benim verdiğim koşula uyan kayıtları ekranda görmek istiyorum. Bildiğiniz gibi bizim karşılaştırma operatörlerimiz var. Karşılaştırma operatörlerimize hemen değinecek olursak arkadaşlar şöyle bir comment'te, yani yorum satırında değinelim. Ee, ilk operatörümüz eşitlik operatörü arkadaşlar. Eşitlik operatörü arkadaşlar iki değerin birbirine eşit olup olmadığını karşılaştırır. Yani örneğin e, kolonun adı Column name eşittir beş. Burada arkadaşlar column name değerinin beşe eşit olup olmadığını ve eğer where'de bunu kullanırsam column name eşit beş değerine sahip kolonların ekrana listeleneceğini görebiliyorum. Bakın burada farklı product I D'ler var ve bir koşul yazıyorum. Bakın from'un altına where diyorum ve geliyorum önce kolonumun adı product I D mesela eşittir bir yazıyorum. Bakın sorgumu bu şekilde yazıp F beşe bastığım zaman az önce beş yüz dört kayıt geliyordu. Artık ekranda gördüğünüz gibi sadece bir tane kayıt geliyor. Çünkü product I D eşit bir koşuluna uyan sadece bir tane kayıt var arkadaşlar. Şimdi şöyle sorgumuzdaki koşulumuzu silelim ve tekrar çalıştıralım. Bakın arkadaşlar, bir diğer benim karşılaştırma operatörüm arkadaşlar küçük. Küçük küçüktür operatörü ise arkadaşlar yine aynı şekilde kullanılıyor. Column name küçük değer. İlgili değerden küçük olan tüm kolon, tüm satırlara ait değerleri listeler. Örneğin ben şöyle yazıyorum arkadaşlar. Where product I D küçüktür üç. Dikkat edin arkadaşlar, product I D küçük üç koşuluna uyan kolonlarımız arkadaşlar. Dikkat edin. Sadece şu ve şu. Şu iki kayıt sadece arkadaşlar koşul uyuyor ve bunların listelenmesini bekliyorum. Bakın çalıştırdığım zaman sadece product I D bir ve iki değeri ne elde etmiş oluyorum. Aslında şöyle bir şey var. Sorgunun sadece şurasını seçip çalıştırdığımızda hepsi geliyor. S Q L Server arkadaşlar bunu sınırlarken Product I D değerlerini karşılaştırıp ona göre ekrana gösteriyor. Örneğin ilk kayıtım Product I D bir e, bu koşulu sağlıyor mu? Evet. Bu koşulu sağlıyor mu sorusuna evet, yani true cevabını verdiğimiz zaman bu ekrana listeleniyor. Bakın ikinci kayıt için de keza aynı şekilde. Fakat üçüncü kayıda geldiğim zaman Product I D değeri üç. üç üçe eşit olduğu için, küçük olmadığı için arkadaşlar bu kayıt artık listelenmiyor. Diğer kayıtlar da aynı şekilde ekrana listelenmiyor arkadaşlar. Ee, bir diğer operatörüm arkadaşlar büyüktür operatörü. Küçüktürün tam tersi arkadaşlar. Bu da yine column name ve büyük işareti değer şeklinde kullanılıyor ve kendinden büyük olan değerleri ekrana listeliyor. Örneğin yine tam tersi product I D büyüktür üç diyelim. Sorgumuzu çalıştıralım. Bakın sorgumu çalıştırdığım zaman product I D bir, iki ve üç gelmiyor. Çünkü bunlar koşulumu sağlamıyorlar. Fakat diğerleri koşullarımızı sağlıyor arkadaşlar. Ee, yine benzer şekilde bildiğiniz gibi arkadaşlar matematikten de e, bu küçük eşit operatörümüz küçük ve eşit. Ee, şurada örneğin e, küçüktür ifadesini kullanırken column name küçüktür değer dediğimizde buradaki değer dahil olmuyordu. Örneğin üç girdiğim zaman sadece bir ve iki geliyordu. Fakat küçük ve eşit operatöründe bu değer de dahil oluyor.
Şöyle kullanılıyor. Column name küçük eşit üç. Bunu da hemen örneğini yapalım isterseniz. Bakın şu şekilde yazdığım zaman sadece bir ve iki gelirken şöyle küçük ve eşit yazdığım zaman artık üç tane değer geliyor. Keza küçük ve eşitin tersi olan büyük ve eşit var. Bu da yine büyüktür ifadesiyle aynı fakat sınırı dahil ediyor arkadaşlar. Büyük eşit değer şeklinde. Şunu da değer olarak yazayım. Bakın şöyle büyük eşit değer şeklinde. Karşılaştırmalar arkadaşlar gördüğünüz gibi where operatörüyle yapıyorum. Örneklerimizde gördüğümüz gibi arkadaşlar basit karşılaştırma operatörlerini sorgularımızda where komutuyla beraber kullanabiliyoruz. Şimdi başka bir örnek yapalım. Şöyle sorgumuzu kopyalayalım ve yeni bir ekran açalım. Buradan devam edelim. Bakın yine e, sorgumu yazdıktan sonra F beşe basıyorum ve tüm kolonları ekranda görüyorum. E, ben tüm kolonları değil de biz koşul koyarak sadece koşula uyan kolonları görmek için where operatörünü kullanıyordum bildiğiniz gibi. E, yazdıktan sonra şimdi koşulumu yazacağım. Az önce product I D koşullarını kullanmıştık. Şimdi name kolonu için bir koşul kullanalım arkadaşlar. Bakın name kolonunu yazdım. E, eşittir dedim ve şurada arkadaşlar dikkat edin, Blade diye bir tane kolon var. Blade dedim. Bakın sorgumu bu şekilde yazdığım zaman arkadaşlar S Q L Server hata verecek. Fakat az önce product I D için e, aynı kullanımı hata vermemişti. E, bunun hata vermesinin sebebi arkadaşlar, eğer where operatörüyle yapacağımız karşılaştırmalarda kullanacağımız değer, yani eşitliğin sol tarafında benim yazmış olduğum değer e, nümerik değil de alfanümerikse, yani metinsel bir değerse bu değeri tek tırnak içinde yazmam gerekiyor arkadaşlar. Bakın şöyle tek tırnak içinde yazmam gerekiyor. Bakın sorgumu çalıştırdığım zaman e, Blade, yani name kolonundaki değer Blade olan satır ekrana listelenmiş olacak. E, peki neden nümerik kolonlarda tek tırnak kullanmıyorum da alfanümerik yani metinsel verilerde tek kolon kullanıyorum arkadaşlar? E, bunun sebebini anlamak için isterseniz şöyle geri alalım ve sorgumuzu bu şekilde çalıştıralım. S Q L Server bize anlamlı bir hata verecektir. Bakın dikkat edin, ben sorgumu bu şekilde çalıştırdığım zaman S Q L Server bana ekranda gördüğünüz hatayı veriyor. Bakın invalid column name blade. Aslında burada blade ifadesini S Q L Server benim e, karşılaştırma için kullandığım bir değer değil de sanki tabloda var olan bir kolonmuş gibi görüyor. E, bakın burada name diye bir alan daha var. E, ben tek tırnak içinde yazmadığım bir metinsel ifade varsa S Q L Server bunu kendi objesi gibi, metadatası gibi görüyor. Bu sebeple hata veriyor. Ben bunun metadata olmadığını belirtmek için arkadaşlar Bunu tek tırnak içinde yazıyorum. Peki e, neden alfanümerik değerler metadata olamıyor? Mesela ben product I D eşit beş yazdığım zaman bunu tek tırnak içine almıyorum. Çünkü S Q L Server'da arkadaşlar e, tablo oluştururken bazı kısıtlarımız, bazı kurallarımız var. Bu kurallarından biri de arkadaşlar tablonun kolon isimleri nümerik bir değer olamaz, nümerik bir değerle başlayamaz. Yani beş diye bir kolon adı olamaz. Bu sebeple bunu arkadaşlar tek tırnak içine yazmak zorunda değiliz. Sorgularımızı yazarken arkadaşlar az önce de belirttiğimiz gibi koşullarımız eğer nümerik ise bunu doğrudan yazabiliriz. Fakat alfanümerik yani metinsel veri ise bu değerleri tek tırnak içinde belirtmemiz gerekiyor. Ee, şimdi başka bir konuya değinelim. Yine sorgumu kopyalıyorum. Yeni bir sorgu penceresine geçiyorum ve çalıştırıyorum. Ee, dikkat ederseniz arkadaşlar Product I D kolonum var nümerik. Name kolonum var alfanümerik. Ee, bir sonraki kolonum Color. Ee, color kolonu bildiğiniz gibi ürüne ait renkleri tutuyor. Bakın black değeri var, silver değeri var. Bunlar renkler. Fakat aynı zamanda kolonda null diye bir değer var arkadaşlar. E, null değer özel bir değer S Q L Server için. E, null çok sık karıştırılan, çok e, sık karıştırılandan ziyade e, çok az bilinen bir kavram aslında. Null birçok kişi tarafından arkadaşlar yok gibi e, belirtilse de null'ın gerçek anlamı arkadaşlar bilinmeyen ve belirtilmemiştir. E, bu sebeple arkadaşlar e, null ile ilgili karşılaştırma yaparken özel operatörler kullanmam gerekiyor. Bakın dikkat edin, ben örneğin burada e, renk değeri belirtilmemiş ürünleri ekrana listelemek istersem şöyle yapmam gerekiyor. Where color eşit null. Bakın arkadaşlar dikkat edin. Ben böyle bir karşılaştırma yaparsam S Q L Server bana sorgu sonucunu vermeyecektir. Bakın çalıştırdığım zaman hiç sonuç gelmeyecek. Bunun sebebi arkadaşlar S Q L Server'da null olan yani belirtilmemiş değerleri bu şekilde az önce gösterdiğimiz eşit, büyük, küçük, büyük eşit gibi nitelik yönünden ya pardon nicelik yönünden karşılaştırmamız mümkün değildir. Bunun sebebi arkadaşlar null demek bilinmeyen bir de değer demektir. Bilinmeyen iki değeri birbiriyle eşit olduğunu karşılaştırmak veya büyük olduğunu, nicelik olarak küçük olduğunu karşılaştırmak mümkün değildir. Bunu şöyle bir örnekle açıklayabiliriz arkadaşlar. Bizim Ali ve Ahmet diye iki tane çalışanımız olsun ve bunların çocuk sayılarını tuttuğumuzu düşünelim. Ali çocuk sayısını belirtmediği için null olarak tuttuk. Keza Ahmet de çocuk sayısını belirtmedi ve bunu da null olarak tablomuza işlemiş olduk. Şimdi ben ikisi de null olduğu için Ali'nin çocuk sayısının Ahmet'in çocuk sayısına eşit olduğunu söyleyebilir miyim? Hayır tabii ki. Her ikisi de null olsa dahi ben iki, bu iki değeri Birbiriyle nicelik yönünden arkadaşlar karşılaştıramam. Keza yine Ahmet'in çocuk sayısının Ali'nin çocuk sayısından büyük olduğunu ya da Ahmet'in çocuk sayısının üçten büyük olduğunu ya da üçten küçük olduğunu arkadaşlar nicelik olarak ifade edemem. Çünkü Ahmet çocuk sayısını belirtmedi ve ben bunu tabloya null olarak kaydettim. Bu sebepledir ki arkadaşlar null olan bir değeri eşitlik, büyüklük, küçüklük gibi nicelik belirten operatörlerle karşılaştıramam. Null için arkadaşlar S Q L Server tarafında özel is null, yani sadece null mı değil mi? Bakın niceliğini vermiyor ama null mı değil mi diye kontrol eden bir operatörüm var. Bu şekilde sorgumu çalıştırdığım zaman dikkat edin arkadaşlar, color kolonundaki değerleri null olan kayıtları listeleyebiliyorum. Bakın iki yüz kırk sekiz tane kolon listelenmiş oldu. Keza yine bunun olumsuzu arkadaşlar color is not null diyerek color değeri null dışında herhangi bir değer olan, yani belirtilmiş olan ürünleri ekrana listelemiş olduk. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Konuyla ilgili sorularınız olduğunuzda, olduğunda ekranda gördüğünüz iletişim adreslerinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Mail adresim, Twitter adresim ve blogum üzerinden bana yazabilirsiniz arkadaşlar her türlü soru ve sorunlarınız için. Ee, ayrıca TechNet forum üzerinden de sorularınızı e, bana ve benim gibi S Q L Server ile ilgilenen birçok arkadaşa yönlendirip hızlı cevap alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.